Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sardunyalarla açılış yaptım. Bugünkü videomuzda çiçeklerimizin yaprak hastalığından, yaprak sararmasından uzak tutmamız için sizlere 3 çeşit besin tarifi paylaşacağım. Özellikle çiçeklerimizin yapraklarına püskürtmemiz gerekiyor. Çiçeklerimizin yaprakları sağlıklı olması için, yaprak sararmasından, kararmasından uzak tutmamız için. Barış çiçeğimin yapraklarına bakar mısınız? Yaprak uçları da aynı şekilde sağlıklı. Bakın diğer yaprağına da bakın. Çok güzel gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Mesela ben çiçeklerime nasıl bir bakım yapıyorum? Çiçeklerimin rengi koyu yeşil, sağlıklı, parlak. Bugün sizlere detaylı olarak paylaşacağım ve yapraklarını nasıl korumaya alıyorum. Birinci kürümüz, bakın göstereyim. Yod arkadaşlar, tentürlü yod, inanılmaz etkisi olan, faydası olan çiçekler üzerinde de insan sağlığında da çok fayda sağlayan tentürlü yod. Eğer sizin elinizde tentürlü yod yoksa da batikon kullanabilirsiniz. Batikonla veya tentürlü yodla çiçeklerinizin yapraklarını bu şekilde koyu renkli, parlak, sağlıklı olmasına yardımcı olabilirsiniz. Ben çiçeklerime bu yöntemlerle bakıyorum. Şimdi sizlere diğer kürlerimi de paylaşacağım. Önce bu kürümü nasıl yapmamız gerekiyor? Hepsini detaylı olarak paylaşacağım. 15-20 gün arayla çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Özellikle ilkbahara gidiyoruz. İlkbaharda her türlü hastalıklar oluyor çiçeklerimizin yaprağında. Yaprak sararması, yaprak küflenmesi, yaprak çürümesi oluyor arkadaşlar. Bu kürlerle çiçeklerinizin yapraklarını püskürttüğünüzde çiçeklerinizin yapraklarında bir sorun olmayacak. Sararma, kararma, çürüme olmayacak arkadaşlar. Bu kürü ben 4 yıldır kullanıyorum. 4 yıl çiçeklerimi çok güzel, sağlıklı bir şekilde de büyütüyorum arkadaşlar. 2 damla koymamız gerekiyor. Bakın 2 damla koyduk. Bunu şimdi kenara alalım. Suyumuzu güzelce çalkalayacağız. Fısfıs şişemizin ağzını kapatalım. Çiçeklerimizi püskürtelim. Evet. Bu şekilde güzelce çalkaladık. Şişemizi hazırladık. Bakın bu şekilde püskürteceğiz. Her tarafından güzelce küçük yapraklar hepsine püskürtmemiz gerekiyor. Bu kürleri biz 15-20 gün arayla yapmamız gerekiyor. Çiçeklerimizin yapraklarını korumaya almış oluyoruz. Çiçeklerinizin yaprak altına da püskürtmeyi unutmayın. En çok bit, sinek, böcek, yapışkan bitleri yaprak altına toplanmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Çiçeklerim çok sağlıklı. Ben bu yöntemlerle çiçeklerimin korumaya alıyorum. Çiçeklerimde bir sorun olmuyor. Arka taraflarına da püskürtelim. Diğer tarafına da. Evet, çiçeklerimizi bu şekilde bakımlar yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz güzel yapraklarının koyu, sağlıklı, parlak olmasını yardımcı olmuş oluyoruz. Özellikle bunu yapmanız gerekiyor ki çiçeklerinizin yapraklarında bir sorun olmasın arkadaşlar. Yaprak çürümesi, kararması olmasın çiçeklerinizde. Evet, videomu uzatmak istemiyorum. Şimdi ikinci tarifimize geçelim. İkinci tarifimiz hidrojen peroksit, yani oksijenli su. 3 oranında hidrojen peroksit kullanmamız gerekiyor. Oksijenli su kullanmamız gerekiyor. Bakın adını da göstereyim sizlere. Adına bakmayın arkadaşlar. Ben Kazakistan'da oturuyorum. Bildiğimiz oksijenli su. Hepimizin elimizin altında bulunan bir şey. Yaralarımızı temizlediğimiz oksijenli su. Bu su çiçeklerimizin yapraklarını hastalıklardan korumuş oluyor. Yaprak sararmasından uzak tutmuş oluyor ve yapraklarımızı dezenfekte etmiş oluyoruz. Ben bu tariflerle çiçeklerimin yapraklarını korumaya alıyorum. Bu kürümüzü de biz 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı döküyoruz ve güzelce karıştırdıktan sonra çiçeklerimizin yapraklarına püskürteceğiz. Yaprak altına, yaprak üstüne, her tarafına püskürteceğiz. Üçüncü kürümüzde bakın doğal olarak göstereyim. Üçüncü kürümüz burada net olarak göstermek istiyorum. 5 tane karanfil, bir çubuk tarçın, yani parmak ölçüsünden küçük olması gerekiyor biraz. 2 tane de defne yaprağı arkadaşlar. Bunu güzelce demleyeceksiniz. Akşamdan ıslatacaksınız. Üzerine kaynar su dökmeniz gerekiyor. Güzelce demledikten sonra bu kürü 1 litrelik suya dökeceksiniz. Daha sonra karıştırdıktan sonra çiçeklerinizin yapraklarına püskürteceksiniz. Bu kür de aynı şekilde çiçeklerinizin yapraklarının koyulaşmasına, parlamasına, sağlıklı olmasına yardımcı oluyor. Bu paylaştığım kürlerin hepsini köklerinden de besleyebilirsiniz. Sadece nemli bir toprağa. Bugün sizlerle paylaşarak tentürlü yod püskürttüm çiçeklerimin yaprağına. Bakın bu şekilde de göstereyim. Tentürlü yodun yerine batikon kullanabilirsiniz. Birçok hanımlar yazmışlar ki Türkiye'de tentürlü yod yok arkadaşlar. 15-20 günden sonra doğal olarak yaptığım bu kürü püskürteceğim. Yine aynı şekilde 15-20 günden sonra hidrojen peroksitli kürümüzü yapıp çiçeklerimizin yapraklarına püskürteceğiz arkadaşlar. Hepsini bir arada yapmıyoruz. Bugün ilk kez tentürlü yod püskürttüm. 15-20 günden sonra doğal olarak yaptığım kürü püskürteceğim. Yine 15-20 gün ara verip hidrojen peroksit püskürteceğim.
Sonra yumurta kabuğunun suyunu da püskürtebiliriz. Patates kabuğunun bekletilmiş suyunu da püskürtebiliriz. En çok yotlu besin ve hidrojen peroksitli kürler püskürtün ki çiçeklerinizin yaprakları sağlıklı olsun. Çürümeler, yanmalar meydana gelmesin arkadaşlar. Bakın ben bu şekilde bakımlar yapıyorum. Bu videonu da sizlere severek paylaşıyorum. Çünkü birçok hanımlarımızdan yorumlar geldi. Çiçeklerimin yaprakları sararmalar, kararmalar, çürümeler meydana geliyor. Bakın yaprak uçları da çok güzel, sağlıklı. Barış çiçeğin her taraflı bakımını sizlerle paylaştım. Geri dönüş yapıp izleyersinizse oradan güzel bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Çiçeklerinizin yaprak altına püskürtmeyi unutmayın. Çok önemli. Yaprak altında birçok hastalıklar oluyor. Yaprak altında yapışkan bitler, küçük bitler, sinekler oluyor arkadaşlar. Bu kürleri yaprak altına güzelce gövdesine de püskürtmeniz gerekiyor. Ben videom bittikten sonra hepsinin bu şekilde yaprak altına püskürteceğim. Yaprak altı ıslanmamış durumda şu an görmüş olduğunuz gibi. Hepsine bu şekilde bakımlar yapacağız. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel, faydalı bilgiler vermişimdir. Eğer videom sizlere yararlı olduysa, faydalı olduysa videomu beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.